Başladık. Arkadaşlar hoş geldiniz. Muhammed hoş geldin. Nasılsın Muhammed, iyisin?
Bulduk hocam. İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Muhammed'in cumartesi günü arkadaşlar sınavı var. Sınava girmeden önce bir deneme yapacağız bakalım. Muhammed ilk başta kaputu açıyoruz biliyorsun.
Tamam hocam.
Hadi bakalım açalım. İçeride mandalı var arkadaşlar. Muhammed onu buldu. Sonra kaputun ön kısmında da bir mandalımız var. Onu da açacağız.
Bunda da basıyorum.
Yukarı kaldırdık. Muhammed buradan bildikleri bize bir söyle bakalım.
Evet. Hocam silecek suyumuz, motor suyumuz, motorumuz, bu motor yağımız, içinde çubuğumuz var.
Evet. Süper. Evet, ölçüm çubuğu değil mi?
Kontrol etmek. Evet.
Tamam.
Fren yağımız var. Hava filtremiz, sigortamız, akümüz, bu da radyatör.
Altta da radyatörler var.
Tamam.
Ondan sonra kapatıyoruz. Kapatabilirsin. Bagajı da açmaya gidelim. Onun da hemen düğmesi nerede? Hemen orada bastın. Halıyı kaldıracağız şimdi.
Şöyle. Bijon anahtarımız var. Kirpomuz, iki yardım çantamız, yangın tüpümüz, reflektörümüz var.
Evet.
Şehir içi, şehirler arası 150 metre.
Bunu şehir içi 30, şehirler arası 150. Uyarı ve güvenlik amaçlı değil mi?
Evet.
Şu da takozumuz.
Evet, evet. Evet, o da takozumuz.
O da aklında kalsın kardeşim.
Kapatıyoruz.
Kapatabilirsin. Lastiklerin kontrolü yapılsın. Ondan sonra aracımıza binelim. İyi mi? Şimdi araca binebilirsin. Sınavımız başlasın bakalım. Araca bindi Muhammed. Ne yapacak? Koltuğunu, kemerini, aynalarını arkadaşlar ayarlıyor.
Koltuğu ayarladık. Direksiyonu ayarladık. Emniyet kemerini bağladık.
Tamam. Debriyaja bastı. Rahat mı diye baktı.
Evet. Vitese baktık.
Vitesini kontrol etti. Kaçta vitesi?
Vites boşta şu an.
Tamam, süper. Şimdi burada birkaç soru soracaktır. Devir saati hangisi diye sorar.
Tabii hocam. Devir saatimiz soldaki, ortadaki, en sağdaki de yakıt göstergemiz.
Hız göstergesi. Yakıt göstergesi de sağda şöyle de göstereyim. Tamam. Sinyalleri nereden veriyorsun diyor.
Buradan.
Sola aşağı, yukarı sağ.
Evet. Kornamız burada.
Silecek kolunu gösterelim.
Silecek o da burada.
Buradaki koldan çalışıyor biliyorsun.
Ha, burada. Evet.
Aşağı indirdikçe hızlanıyordu. Kaç vitesli bir araba bu?
Evet. 6 vites, 5 ileri 1 geri.
Evet. Kaç tane frenimiz var Muhammed?
2 frenimiz var. Bir ayak, bir de burada el freni.
El freni. Tamam, güzel. Ondan sonra iç aydınlatması var mı bunun diyor.
Burada hocam.
Gösteriyorsun. Teybi var mı diyor.
Teyip burada.
Tamam.
Klimamız var burada.
Orada da havalandırma ayarlarını yapıyorsun.
Yönünü ayarlıyor, hızını. Bu da sıcak soğuk.
Güzel. Arabayı çalıştırabilirsin şimdi.
Tamam. Ondan sonra diyor ki Muhammed hazır mısın diyor.
Hazırız hocam.
Kendini iyi hisset diyor. Yani stres yapma diyor. Sonra da arabamızı arkadaşlar alıp götürüyoruz. Vitesi bir attık, güzel.
Sinyalimizi verdik.
Sinyal de verdik. El freni çok önemli, yoksa gidemeyiz. Yavaş yavaş kalkıyoruz. Şimdi tek numarayı canlandıracağız. Muhammed Bayburtlu olduğu için 69 plakadan tek numaraya gideceğiz. <laughs> Tek numara şaka bu yana ne yapıyor Muhammed ilk önce?
İlk önce ani frenden başlıyoruz hocam.
Bravo. Ani freni L parka sonra değil mi?
Evet.
Güzel. Şimdi buradaki aşağıdaki dönüşe vardığın zaman düşün ki en sağ şeritte dolu araba var. Yani en sağa gelemiyoruz. Ortadan yola çıkacağız, tamam mı? Sağa dolmuş. Sağ şerit dolu. Biz de ortadan çıkmamız gerekiyor. Yol ağzına doğru gittikçe ortaya gidebiliyor muyuz diye kontrol ediyoruz. Yavaş olalım. Şimdi serbest. O gelene kadar gider Muhammed. Orta şeritten.
Kalkıyoruz.
Evet devam. Çünkü bizim rampada işimiz var mı? Yok Muhammed, değil mi? Rampayla hiç işimiz yok. Uygun gördüğümde arkadaşlar Muhammed hangi şeride doğru gider? Sola doğru gider.
Sol şeride geçiyoruz.
Ama arkada bir düğün konvoyu gibi araç geliyor.
Şanslı.
Hızlan biraz daha. Bu gelmeden ikisini de geçelim Muhammed. İkisini de geç. Bazen hoca böyle der. İkisini de geç der. Evet. Şimdi yaklaşabilirsin oraya doğru. O zaten durdu, istop etti. Bir şeyler oluyor. Şu anda müsait mi?
Biz geçebiliriz. Evet.
Müsait. Hadi bakalım devam. Evet, hızlandık. İkinci vitesi attık. Bravo. Şimdi ilerideki dönüşten sola doğru dönmeni isteyecek senden. Evet. Kavşağa yaklaştığımız için yavaşladık. Birinci vitesi aldık. Hafif gazla beraber debriyajı hallettik. Aşağı doğru dönüyoruz bakalım. Evet, orta şeritten bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Hızlandıktan sonra da ikinci vitesi bulduk tekrar. Şimdi en sevilen parkura gidiyoruz.
Ani fren.
Ani fren. Yavaştan uygun olduğu zaman sağa doğru geçelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel bakalım sağa.
Şu an geçebiliriz.
Geçelim. Şu anda bir sıkıntı yok. Serbest.
Kasisten sonra bir daha geçelim sağa.
Kasisten sonra bir daha olur. Güzel, iyi fikir.
30 kilometrelik hızımızı ayarlıyoruz. Biraz gazı bırakalım, çok hızlanmasın. Evet. Evet Muhammed, debriyaj, pat fren. Ani fren. Güzel. Güzel. Durduktan sonra bir atıyoruz. Sinyal verdik.
Sinyal.
Bir nefes alıyoruz. Evet, yavaşça ilerliyoruz. Önce buradan gidebilirsin. Sonra oraya geçebilirsin. Ya da boşsa iyice geçebilirsin. Şimdi sırada hangi parkura gidiyoruz?
L Park'a gidiyoruz hocam.
Evet. Hadi bakalım, yolculuğumuz devam etsin. Bu minibüs orada duracak herhalde.
Son müsait sola geçtik.
Tamam. Bravo. Mantıklı olan buydu. Şimdi aşağı gittiğimizde döner kavşak olacak. Oradan sola dönüp L Park'ın sırasına gireceğiz. İnşallah fazla sıra yoktur. Çok beklemeyiz.
İnşallah hocam.
Değil mi?
Şöyle 20 dakika falan bekledik.
Vazgeçilmez bir L Park sırası. Bir gün hatırlıyorum 37 dakika bekledim. Yani beklemem lazımdı.
Sınav süresinden fazla.
Sınav süresinden fazla. Sınav 35 dakika bildiğiniz gibi ama sınavda arkadaşlar bu kadar sıra olmuyor. Yani en fazla 5-10 dakika beklersiniz. Hele eğitim araçlarının hep önüne geçiyoruz sınavda, sınav aracı olduğumuzda. Şu anda sıra güzel görünüyor. Muhammed şimdi kavşağa yaklaşıyor arkadaşlar. Debriyajına bastı. Ayak frende yavaşlıyor. Aşağıdan soldan gelenleri kontrol edecek. Evet. Sonra yavaş yavaş ilerliyor bakalım. O gelene kadar gidersin. Bu kadar yavaşladıysan bir şey daha yaparsan daha iyi olur. Bir alırsan daha iyi olur.
Kesin cevap verdi.
Tabii. Şimdi kontrol edeceğiz. Varsa uygun değilse gidemeyeceğiz. Haberin olsun. Zaten sen ayarlıyorsun, kontrol ediyorsun. Evet.
Şu an müsait geçiyor.
Yavaş yavaş sağa doğru kayabiliriz. Burada sinyal, sağ sinyal çok önemli ve sağ sinyalimiz yanıyor arkadaşlar. Sorun değil. Bravo. Artık sıra bitince inşallah videomuza devam edeceğiz.
Fark edebilir.
<laughs> Bu sıra biter mi bak? Biter ya. Arkadaşlar görüşürüz sıra bize geldiğinde. Evet arkadaşlar, L Park'ın sırası bize geldi. Hadi bakalım Ahmet, L Park'a doğru ilerleyelim. Ortancadakine gideceğiz. İkinciye. Böyle ilerle. Biliyorsun neler yapacağını. O iş sende şimdi.
Evet hocam.
Evet arkadaşlar, bu dubayı kalbimizin göğsümüzün hizasına getirdik. Direksiyonu sağa kırdı Muhammed. Dörtler zaten yanıyor. Gel bakalım. Şurayı da kontrol edelim. Bir sorun var mı? Yok. Rahat rahat girdik. Dubamızı da eşitledik. 1,5 düzeltti. Nasıl, tamam mı?
Tamamdır.
Şöyle çıkabilirsin. Dörtleri kapattık, vites 1'de. Yavaş yavaş ilerleyebilirsin. Sıradaki olayımız neydi? Buradaki duba ile aynanın arasında bir karış boşluk koymuştuk.
Aynen.
Evet, şimdi önümüze dikkat ediyoruz.
Sonra tam sağ yapmış.
Çünkü araba her seferinde çıkmayabiliyor, bir şeyler olabiliyor. Bir aksilik olursa durmanı isterim ama şu anda herhangi bir sorun yok. Düzeldiğinde duralım tekrardan. Duralım. Lastiklerimizi düzeltelim. Hocamızı bindirelim. Sinyalimizi verip yolculuğumuz devam edebilir. Evet. Güzel. İkinci parkımızı yaptık. Şimdi sırada arkadaşlar paralel parkımız var. Paralel parktan sonra nereye gidiyoruz?
Paralel parktan sonra rampaya gidiyoruz.
Rampa, sonra 25 yapıp ehliyeti almış oluyoruz.
Sonra 25 metre geri. İnşallah.
Şimdi aşağıdaki döner kavşağa varacağız. Döner kavşaktan soldan yukarı çıkacağız. Yani bunu duyan Muhammed sinyalini arkadaşlar önceden yaktı. Çünkü aşağı vardığınızda ne yaparsınız, unutursunuz. O da sıkıntı olur. Bu kadar yavaşlayınca da birinci vites. Bravo. Evet, en mantıklısını yaptı öndeki. Çünkü bu kadar araba varken de gidilmez değil mi?
Tam ortada.
Güzel, mantıklı yaptı.
Tam da yolu ortaladı.
<laughs> Olsun. Arçelik geçsin. Şimdi devam edebiliriz. Hadi bakalım. Devam. Kavşağa girmeden önce aşağıdaki yoldan geleni gör, kontrol et. Önde bak, devam et. Şimdi geçeriz. Taksi gelene kadar yola gideriz biz. Hızlanalım Muhammed. O şimdi sağa geçecek. Evet. Güzel. Hızlanabilirsin. 50'ye kadar hız sınırımız var arkadaşlar. 50'yi geçmezseniz seviniriz. Böyle devam.
Parkımızda ileride Hekim yazıyor, Lokman Hekim. Onun orada biliyorsun, düz gidince oraya çıkmış olacağız. Şimdi önümüzdeki bu kavşakta arkadaşlar kimsecikler olmazsa vites falan düşmeyin. Yani hızlı hızlı çok alçaltmayın ama çok da hızlı girmeyin. Bir aksilikler falan olursa o zaman vites düşersiniz. Gördüğünüz gibi bir sorun yok, kimse yok. Yolculuğumuz devam edebilir. Orta şeritten böyle devam.
Ama burası herhangi bir de
Burası artık yani bir kere boş olduğunu görmedim. O yüzden yavaşlıyoruz arkadaşlar. Sinyalimizi unutmayalım. Güzel. Bir de yavaşladığımız için Muhammed. Evet. Bravo. Devam. Burayı kurtardık. Solumuzu kurtardık. Şimdi şurayı kurtarmamız lazım. Bir yavaşlayalım. Bence girmeyelim. Evet. Bekleyebilirsin. Sorun değil. Ufak ufak burnunu sokmaya çalışabilirsin. Sola doğru gidelim. Açmayalım aracı. Yavaş yavaş yürüyelim abi şimdi. Şu motorcuya dikkat. Evet. Şimdi olur işte. Hadi bakalım, süper. Tam böyle kalabalık saate denk geldin. Olsun. Şimdi şu ileride boşluk göreceksin. O boşlukta bizim park alanımız olacak. Oraya doğru sen de yanaşıyorsun bakalım.
8-10 oraya giriyorum.
7 olur, 8 olur, 9 olamaz.
Tamam.
Çünkü 9'da araba var. Mantıklı. <laughs> 8'e girmeye çalışalım, tamam mı? Dubasını gördünüz zaten. Onu kelebek camını ayarlıyoruz. Evet, geri vites attık arkadaşlar. Dörtlüyü yaktık. Gelmeye başlıyoruz bakalım. Üçüncü dubanın dibi görüldü. 1,5 yapıldı. Şimdi bu duba yok edildi. Sonra sola çevirdik. Şu aynayı bir indirelim Muhammed. Bir kontrol açısından. Çünkü ne olur ne olmaz. Var mı bir sorunumuz? Yok değil mi?
Yok. Evet.
Bak. Buraya girdik. Güzel. Ortanca dubayı da şurada sileceğimizin şu şeyine getirdik ya da ekrandaki saatimize aynı hiza yaptığımız zaman aracımız zaten ucunu ayarlamış oluyor.
Yakıt göstergesi.
Şimdi biraz burnumuzu çıkardıktan sonra sınav yapan hocamızı alacağız. Biraz da yeterli. Burada duralım. Burada duralım. Bu arada aynamızı düzeltebiliriz. Sonra hocalarımız geldi. Araca bindi arkadaşlar. Şimdi yolu da kontrol ettikten sonra artık devam edebiliriz. Ama çok sola gitme Muhammed, dikkat et. Ha, güzel. Harika.
Sol serbest'e geçelim. Şimdi yanaşacağım falan derken uğraşmayalım. Belki durmaz ama neyse. Hadi bakalım devam. Sonra tekrardan ortaya doğru geçersek daha güzel olabilir. Hadi gel orta şeride gidelim. Şimdi bazen oluyor ki yani biz solda gidiyoruz ama mesela 40-50 ile gidiyoruz yani. Normal hızla gidiyoruz yani. Sola geçelim Muhammed tekrar. Bu burada duruyor. Niye durduysa burada bu arkadaş. Evet. Adam geliyor diyor ki ya diyor niye soldan gidiyorsunuz? Sizin sol şeritte işiniz yok diye. Biz 40-50 ile gidiyoruz zaten ya da 60 ile 55 ile neyse hızdan. Adam laf söylemek için laf söylüyor yani. Bazıları var öyle.
Sol şerit olmuş gibi.
Yani hep onunmuş gibi düşünüyor ama hep onların değil yani. Biz de kullanıyoruz. Ha, tutup da solda 10-15 ile gidersek o ayıp olur yani. Değil mi?
Evet, tamam.
Onu biliyoruz yani, biz de biliyoruz ama işte. Ama bazıları var çok saygılı. Onunla da gitsin hiçbir şey demiyorlar yani. Saygı gösteriyorlar. Git git hızlan hızlan biraz daha gaza bas gitsin araba. Sağ sinyal vermeyi unutmayın burada. Sinyali ver sağa dururken. Evet. Yavaşça burada uygun bir yerse burada bir bekleyelim. Sonra hoca diyor ki Muhammed diyor bir 5 saniye sonra kalkış yapabilirsin diyor. Uygun olduğunda kendini iyi hissettiğinde gidelim diyor. Yarım debriyajımızı buluyoruz arkadaşlar ama bekliyoruz şimdi bir şey lazım bize, bir şey unuttuk. Şimdi debriyaja bastır Muhammed. Yoksa istop ederiz, bak bir şey lazım.
Heh, pardon.
Vitesi biri atmadan <laughs> kalkamayız.
Pardon. En önemli şey Tamam.
Tamam. Aklında kalsın. Şimdi uygun gördüğünde başlayalım, çıkalım, gidelim. İyi mi şu anda? Gayet müsait şu anda.
Şu an
Yani Muş Ovası gibi bomboş yani. Devam. En sola doğru geçebiliriz. Keşke böyle boş olsa. Evet. En sıkıntılı yere gelmeye başladık. Şöyle biraz solda duralım. Tamam, şu an müsait. Dur burada bir pratik yapacağız. Arkadaşlar burada durduğunuz zaman defalarca durabilirsiniz sınavda. Rampa kalkışı yapmayı unutmuyoruz. Az önce rampada ne yaptıysak Muhammed aynı şeyi yapıyoruz. Farklı hiçbir şey yok.
yarım debriyaj.
Titreşim bulup gaz yediriyoruz. 2 metrelik bir gidişat yapana kadar debriyajı tutuyoruz. Evet. Devam edebilirsin. Serbest. Yani burada da dursan, orada da dursan, şu karşımızdaki dağa kadar nerede durursanız durun arkadaşlar rampa kalkışı yapmak zorundasınız. Yoksa istop ediyor, geriye kayıyor, bir şeyler oluyor. O da sizin konsantrasyonunuzu bozuyor. Aklınıza kalsın. Şimdi ilerideki dönüşten sola dönüş yapmanı istiyorum. Böyle devam edelim.
Evet, yavaşladık, sinyali verdik, kontrolleri yaptık. Ayağımızı ağır ağır bıraktık. Şimdi buradan güzel güzel o dönüşümüzü yapıyoruz bakalım. Bazı arkadaşlar burada direksiyonu hepsini çevirmeye niyet ediyor. Ama çevirmeyin arkadaşlar. Araba dönüyor zaten. Aksi takdirde kaldırıma çıkarsınız. Olmasın öyle bir şey. Evet. Nereye geldik şimdi? 25 metre geri gelmeye. Hemen bize yakın olan yere giriş sağlayabiliriz. Eğimli çizginin sağından içeri alıyoruz. Tamam mı? Biliyorsun zaten bunu.
Evet.
Gel gel, gelebilirsin. Dubai'ye kadar yolumuz var. Dubai'ye geçmeden arabanı ayarlıyorsun. Sonra geri geliyorsun. Şu anda gayet iyi.
Evet.
Geri gelebiliriz. Tamam, güzel. Biraz debriyajı hafif yarımlıyoruz arkadaşlar. Burada eğim var. Evet. Sonra gelmeye başlıyoruz. Burada arabamız nereye kayarsa biliyorsun ki ters yönde hareket edeceğiz.
Ters yönde çeviriyoruz.
Hiçbir yerde kendimizi sıkıştırmıyoruz arkadaşlar. Yani tutup da kaldırım dibinde sakın dolaşmayın. Hiç gerek yok. Biraz böyle ortadan yeter mi? Yeter. Süper. Ondan sonra birinci vitesi bulduk. Solda sinyal verdik. Düz gidebilirsin önünde kimse yoksa. Evet, şu anda iyi gidebiliriz. Orada buhar yapmış, görüntüyü bozuyordu. Buradan sağa dönmeni rica ediyoruz senden. Evet, ikinci vitesteysek ayak debriyajlı bir ayak frende arkadaşlar. Yavaş yavaş en sağdan, kenardan, köşeden girersek kimse heyecanlanmaz. Sonra debriyajı girdikçe oynatıyoruz. Çok beklersek birden şu hızlanmaya devam eder. Şu anda bıraktık debriyajı. En sonunda da diyecek ki şu ortada kavşak var, döner kavşak. Oradan geriye gelmeni istiyorum diyecek. Başladığımız yere aracımızı götürelim mi diyecek. Biz de hay hay diyeceğiz tabii. <laughs> Çünkü başladığımız yere götürürsek arabayı ne olmuş oluyor?
Sınavı bitirmiş oluyoruz.
Evet. Hayırlısı yani. İnşallah.
İnşallah.
Yavaştan sola doğru yaklaşalım. Çünkü bizi sıkıştırabilirler ileride. Güzel, yavaşladık, biri aldık. Kartalı gördün, kırmızı kartalı. Onun döndüğü gibi biz de oradan o atacağız. Şimdi dönerken oradan gelen araçlar gibi araçlar olursa hemen dalma. Dönerken yol sende ama yine tedbirli olmamız lazım. Her zaman tedbirli.
Şimdi dönebiliriz.
Evet, şu anda müsait, gayet iyi.
Gayet güzel devam edebilirsin. Şimdi başlangıç noktasına hareketimiz devam ediyor. Evet, parkurlar bittikten sonra sınav bitmiş olmuyor arkadaşlar. Başlangıç noktasına gelmeden sınav bitmez. Yani yapacağınız hatalar yine sınavdan kalmanıza neden olabilir. O yüzden arabadan inene kadar bütün her şeyi yerine getiriyoruz. Devam edebilirsin. 2 ile gider aslında. Ha, köpek mi var? Dikkat edelim. Güzel. Tamam. Önünde çok bir şey olursa, araban daha çok yavaşlarsa o zaman bir atarsın. Ama birazdan da olurdu. Sorun değil yani.
Bura biraz sıkışık oluyor diye
Şimdi arkadaşlar şurada çadırımız oluyor şu mevkide. Bizim de arabamızı karşısına çekmemiz isteniyor. Sinyal verelim hemen. Bu çok önemli. En son bu sağ sinyal nedeniyle kalan oluyor arkadaşlar. Dikkat edin. Yani her şeyi yapıp, şimdi burada bekleyelim. Her şeyi yapıp da şurada bir kere sinyal vermediniz diye kalmıyor. Burada duralım. Burada duruyorsunuz. Arabayı biz çeviriyoruz arkadaşlar. Hoca diyor ki arabanı hocana teslim et diyor. Nasıl teslim ediyoruz? Vitesi.
vitesi boşa alıyoruz.
Evet. El freni çekiyoruz.
El freni çekiyoruz.
Tamam. Sonra arabayı kapatıyoruz.
Arabayı stop ediyoruz.
Sonra diyorlar ki hayırlı uğurlu olsun. Geçmiş olsun. Biz de teşekkür ediyoruz tabii.
Bitiriyoruz.
Sonra varıp gidiyoruz. Arkadaşlar Muhammed sınavdan geçer mi geçmez mi diye yorumlara ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Cumartesi günü inşallah güzel bir sonuçla bu sınavı kazanacağız.
Sonuç alabiliriz. İnşallah.
Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Muhammed'in videosunu beğenirseniz de seviniriz. Muhammed videoyu paylaşıyoruz YouTube'da, herhangi bir sorunumuz yok değil mi?
Sorun yok hocam.
Tamam, onaylıyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz güzel sürüş için, video için teşekkürler.
Sağ olun.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, başarılar.